Arkadaşlar selamlar. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. İşin gırgırı şamatası. Bugün ne konuşuyoruz? AYT Matematik. Biliyorsunuz TYT rehberlerini bu yıl halletmiştik. AYT rehberlerini bekliyordunuz ve de tabii ki AYT Matematik'le, AYT'nin babasıyla AYT rehberlerine başlıyoruz. Şimdi öncelikle ne zaman ve nasıl çalışmanız gerektiğinden bahsedeceğiz. Sonrasında klasiğimizi seviyelere böleceğiz ve seviyelere özel tavsiyelere geçeceğiz. Ondan sonra da AYT Matematik özelinde değinmemiz gereken şeyler var. Onları konuşacağız ve de videomuzu sonlandıracağız. Şimdi ilk başlığımız ne zaman ve nasıl başlanır mevzusu. Ben belki 100 defa, 150 defa, 200 defa söylemişimdir. Dilimde tüyler bitti ancak her videoda, yani bunu konuşacağımız her videoda tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlar ilk 12 konu bitirmeden AYT matematiğe başlamamanız gerekiyor. İlk 12 konuyu bitirdikten sonra da küme ve fonksiyon çalışmasıyla beraber AYT matematik yolculuğuna başlamanız gerekiyor. Zaten AYT matematiğin her bir konusu bunların üzerine kurulu. Bakın ilk 12 konunuz sağlam olursa, küme fonksiyonunuz da sağlam olursa önünüzde hiçbir şey duramaz. AYT matematiğin her konusunu böyle takır takır yarıp geçeceksiniz. Emin olabilirsiniz bundan. Ancak tam tersi olarak da ilk 12'de veya küme fonksiyonda eksik bırakırsanız, özellikle de ilk 12'de eksik bırakırsanız AYT matematik konuları en basit konu bile sizi zorlayacaktır. Bundan da emin olabilirsiniz. O yüzden ilk 12 konuyu matematiğin temelini güzel bir şekilde halletmediyseniz AYT matematik sizin için daha erken demektir. Eğer ki bunu hallettiyseniz AYT matematik uzun bir yolculuk, küme ve fonksiyon. İlk odaklanmanız gereken yer küme fonksiyonunda başlıyorsunuz. Sonrasında da müfredat sırasına göre konuları takip edebilirsiniz. Küme fonksiyon hakkında seviyelere göre konuşacağız. Önce sizi bir seviyelere ayıralım. Biliyorsunuz TYT matematikte 40 tane soru var. Bunlardan 10 tanesi geometri. Geometriyi çıkardım. Geriye kalan 30 sorudan 8 ila 15 net arasında yapıyorsanız birinci grup, 15'in üzerinde yapıyorsanız da ikinci grup olarak değerlendireceğim. Eğer ki geometriyi çıkardığımızda kalan 30 sorudan 8 netin aşağısında yapıyorsanız bence henüz AYT matematik çalışacak olgunluğa gelmemişsiniz demektir. Biraz daha TYT matematikte debelenmeniz lazım. Biraz daha uğraşmanız lazım. Çünkü dediğim gibi AYT matematik dediğimiz olayı biz TYT'deki ilk 12 konunun matematik temelimizin üzerine koyacağız. Eğer sen 30 soruda 8'in altında yapıyorsan tabii ki burada çok aşırı keskin sınırlar yok. Yani işte abi 9 net yapıyorum başlayabilirim, 7 net yapıyorum başlayamam. Böyle bu kadar keskin bir sınır elbette yok. Ancak kafanda bir şey oluşması için söylüyorum. Henüz geometriyi çıkardığımızda mesela 5 netlerdeysen, 4 netlerdeysen evet biraz daha TYT matematik çalışman ve sonra AYT matematiğe başlaman gerekiyor. Şimdi 8-15 net yapanlara çalışma tavsiyelerimize gelelim. Tekrar ve tekrar söylediğim gibi ki 2025 AYT'de de çok net bir şekilde gördüğümüz gibi küme ve fonksiyon AYT matematik için inanılmaz önemli. Şu yüzden çok önemli. Ortalama bir AYT matematik kitapçığını elinize alın. ÖSYM'de olabilir, piyasa yayında olabilir. İçerisinde sadece kaç tane sorunun fonksiyon ve fonksiyon grafikleriyle ilgili olduğuna bir bakın. Oradan zaten direkt olarak fonksiyon önemini anlayacaksınız. Fonksiyonu anlayabilmek için de sizin ne bilmeniz gerekiyor? Küme bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden küme fonksiyon çalışması AYT matematikte inanılmaz kritik. Bu net aralığında benim kaynak tavsiyem de Acil'in fonksiyonları fasikülü olur. Çok da güzel bir kitaptır. Ancak bunun haricinde güvendiğin, iyi olduğunu bildiğin başka herhangi bir fonksiyon fasikülünde kullanabilirsin. Dediğim gibi videoyu şu anda veya yakın tarihlerde izliyorsan bu çalışmayı yapacak zamanın var demektir ve de mutlaka yapmalısın. Ancak belki de çok daha ileri bir tarihte video izleyeceksin ve artık hani bir fasiküle zaman ayıracak vaktin kalmamış olacak. Sorun değil. Sadece fonksiyon çalışmasına önem ver. Çok önemli olduğunu bil ve de fonksiyonlara oturtmadan diğer konulara başlama. Fakat şu anda izleyen arkadaşlarımızın dediğim gibi bir fasikül çözmesini ben mutlaka tavsiye ediyorum.
Fonksiyonları hallettikten sonra da hocamızı seçeceğiz. Hocamızın üzerine de 3+1 kitapla ilerleyeceğiz. 3+1'den kastım şu. Ben 3 tane kitabı, ilk sayacağım 3 kitabı kesinlikle istiyorum. Onun üzerine sayacağım 4. kitabı artı 1 dedim. Çünkü birazcık opsiyonel bırakacağım. Hani hedefi yüksek olanların çözmesini isteyeceğim. Ancak hedefin çok çok yüksek değilse veyahut 3 kitabı çok verimli bir şekilde çözersen gerekli olmayabilir. Onu da parantez açıp söylemiş olayım. Şimdi gençler bu net aralığında hoca olarak Mert Hoca veya Bıyıklı Matematiği kullanabilirsiniz. İkisi de gerçekten güzel anlatıma sahip hocalarımız. Burada hocanın VDD'sini almanıza bence çok gerek olmayabilir. Neden? Çünkü söyleyeceğim ilk kitap zaten biraz daha giriş seviyesi. Yani giriş seviyesi olmasa da giriş orta arası bir kitap. O yüzden hocanın kitabını almadan da ilerleyebilirsiniz. Tabii ki alırsanız da elinizin altında bir yazılı kaynak olmuş olur. Dersleri daha rahat takip edersiniz. Belki daha rahat öğrenirsiniz. Bunu söylemiş olayım. Hocadan sonra kitaplara gelirsek bu net aralığı için benim ilk kitap önerim Acil İlacı veya Metin Parkur. Bu ikisinden bir tanesini kullanmanızı tavsiye ediyorum. İkinci kitap olarak 3, 4, 5 veya Sarmal, bu ikisinden bir tanesini kullanabilirsiniz. Üçüncü kitap olarak da 3'te orijinal Metin Acil, bu dördünden herhangi birini çözebilirsiniz. Dediğim gibi benim bu net bandı için belirlediğim minimum kitap sayısı ve de kitap seçenekleri bu şekilde. Eğer ki sen diyorsan benim yüksek hedeflerim var, işimi şansa bırakamam, bence bu üç kitabın üzerine Eyüp B, Barış veya Ergi üçlüsünden de bir tanesini mutlaka eklemeni tavsiye ederim. Fakat dediğim gibi burayı biraz daha opsiyonel tutuyorum. Sen geriye kalan 3 kitabı çok verimli çözersin veya dersin ki benim o kadar yüksek hedeflerim yok, yani ben dereceye oynamıyorum. O zaman buradaki 3+1'deki bir opsiyonel olabilir. Fakat böyle hedeflerim varsa diyorum Eyüp B, Barış, Ergi, bu üçünden bir tanesini bence mutlaka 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 çözmelisin. Bir de bu net aralığını kapatmadan şunu eklemiş olayım. Benim tavsiyem kitapları sarmal çözmek yönünde. Sarmal çözmekten kastım şu. Biliyorsun kitapların hemen hemen hiçbirinde sadece kolay veya sadece zor sorular yok. Kitapların hemen hemen hepsi kolaydan başlıyor, zora doğru gidiyor. Konuları öğrenirken konuyu dinledin ya, ondan sonra elindeki ilk kitabın, birinci kitabın kolay soruları, sonra ikinci kitabın kolay soruları, sonra üçüncü kitabın kolay soruları, ondan sonra döndün birinci kitabın zor soruları, ikinin zor soruları, üçün, anladın değil mi demek istediğimi? Yani kitapları baştan sona değil de kolay kısımlar üst üste denk gelecek, sonra da zor kısımlar üst üste denk gelecek şekilde çözersen çok daha böyle basamaklı bir yapıda, çok daha seviyeler arasında rahat hareket ederek ilerlemiş olursun. Diğer türlü bak şöyle oluyor. İkinci kitabın senin 3, 4, 5 olsun, üçüncü kitabın da orijinal olsun, tamam mı? 3, 4, 5'in ÖSYM tadındaki bazı soruları orijinalin pembe testleri kadar zor. Yani sen 3, 4, 5'te o seviyeye kadar çıkıyorsun ya, ondan sonra debeline debeline o seviyeye geldikten sonra orijinalin sarı testleri artık senin için birazcık verimsizleşiyor. Çünkü sen zaten o soru seviyesini 3, 4, 5'in ÖSYM tadındalarında bir tık atlamış oluyorsun. Ancak bunun yerine şöyle yaparsan 3, 4, 5'in klasiklerini çözdün. Sonra orijinalin mesela sarılarını çözdün. Ondan sonra döndün 3, 4, 5'in ÖSYM tadındalarını çözdün. Sonra mesela orijinalin mavilerini pembelerini çözdün. Bak bu sefer ne olmuş oldu? Çok daha böyle sarmal yapıda, çok daha nasıl desem basamak yapısında, hani merdivenleri tek tek çıkmış oldun. Diğerinde sanki hani iki merdiven atlıyorsun, sonra bir geri geliyorsun, bir daha atlıyorsun gibi bir durum oluyor. O yüzden sarmal bir yapıda çözersen kitaplardan çok daha fazla verim alabilirsin. Benim bu net bandı için hoca ve kitap tavsiyelerim bu şekildeydi. Bir sonraki net kısmını atlayıp püf noktalarla, taktiklerle devam edebilirsin. Biliyorum ki birçoğunuz o kısmı izlemeyecek. Buradaki işte hocaları, kaynakları, isimleri aldıktan sonra videoyu kapatacak. Fakat bu kaynakları zaten on binlerce, yüz binlerce insan çözüyor. Aralarından kazananları belirleyen şey benim videonun ikinci kısmında söyleyeceğim taktiklerle burayı yorumlamak. O yüzden hala videodan çıkmadıysan bence olması gereken şey burayı izledikten sonra orayı da izleyip asıl oradaki taktiklere önem vermen diyeyim ve de seni diğer kısımlara uğurlayayım.
Şimdi geometri hariç 30 soruda 15 üzerinde yapan arkadaşlarımızın tavsiyelerine geldik. Gençler zaten ilk kısımda fonksiyon küme çalışmasının ne kadar önemli olduğunu söylemiştim. Bence fonksiyon kısmında bir fasikül çözmeniz çok çok güzel olur. Zaten videoyu benim attığım tarihte veya yakın bir tarihte izliyorsanız fonksiyonlardan fasikül çözecek vaktiniz kesinlikle var demektir. Eğer durum böyleyse dediğim gibi mutlaka ve mutlaka bir tane fasikülle fonksiyonları çok iyi oturtmanızı tavsiye ederim. Benden yayın tavsiyesi isterseniz fonksiyonlarda Barış'ın fasikülünü çok beğeniyorum. Ancak siz beğendiğiniz başka bir yayında fasikülünü kullanabilirsiniz. Orijinal olur, acil olur, apotemi olur fark etmez. Fakat ben tüm kaynakları inceliyorum ve de fonksiyonlar özelinde en beğendiğim fasikül Barış. Onu da söylemeden geçmiş olmayayım yani. Fonksiyon çalışmamızı yaptık. Fonksiyonları hallettik. Acele etmiyoruz. Fonksiyonları güzel bir şekilde öğreniyoruz. Grafiklerini çok güzel bir şekilde öğreniyoruz. Ondan sonra AYT matematik konularına müfredattaki sırayla devam edebiliriz. Burada gençler tabii konularımızı bir tane değerli hocamızdan dinlememiz gerekiyor. Üzerinde de 3+1 kitap ben tavsiye ediyorum. Yani hatta şimdi hoca ve kitap isimlerine geçmeden şunu da söyleyeyim arkadaşlar. AYT matematikte derece isteyen öğrencilerin ben çözdükleri kitap sayılarını biliyorum. Yani 5'ler, 6'lar, bazen emin olun 7'ler falan konuşuluyor. O yüzden 3 kitap, 4 kitap çok çok normal sayılar, bundan emin olabilirsiniz. Bence gücünüz yetiyorsa 5'leri bile zorlayabilirsiniz. Hoca olarak benim bu net grubuna iki tane tavsiyem olacak. Bir tanesi Eyüp Bey, ikincisi de Moz Akademi. Eyüp Bey zaten sizler biliyorsunuz. Benim ne kadar sevdiğimi, ne kadar beğendiğimi biliyorsunuz. Çok fazla hocanın işleri hakkında konuşmaya gerek duymuyorum. AYT'de derya deniz bir adam. Bence mutlaka faydalanmanız gerekiyor. Yani şöyle faydalanmanız gerekiyor. Diyelim ki konu olarak Eyüp Bey'den takip etmediniz ya. Diğer oynatma listeleridir, soru çözüm videolarıdır, mini denemeleridir. Mutlaka o kanalı takip etmeniz ve kanaldan faydalanmanız. Kanalın böyle iliğini kemiğini sömürmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Ha, konu olarak takip ederseniz de tabii ki şahane olur yani. Moz Akademi'de Mahsun Hocam Eyüp Bey'e kadar bilinmeyen bir hocamız. Ancak gerçekten işinde çok çok iyi bir adam. Çok çok iyi bir öğretmen. Kanalı henüz o kadar büyük değil ancak ben gelecekte büyüyeceğine eminim. Kendisi hem çok iyi bir yazar hem de çok iyi bir öğretmen. Kanalındaki içerikleri ufak tefek göz atarsanız zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. O yüzden onun adını da bu net bandında anmak istedim. Şimdi gelelim gençler ilk kitaba. Eğer ki konuları Eyüp Bey'den takip edecekseniz 3D VDD'yi, Mahsun Hoca'dan takip edecekseniz de Mahsun Hoca'nın kendi VDD'sini kullanabilirsiniz. Ben normalde biraz açık konuşmak gerekirse VDD tavsiye ederken ufaktan çekiniyorum. Çünkü yani neden çünkü? Kimsenin günahını almak için söylemiyorum bunu. Şimdi mesela bir kitaba bir yayın çalışıyor, tamam mı? Bir yayın demek onlarca insan demek. Onlarca insan bir kitaba çalışıyor. Ancak VDD'lerde durum biraz daha farklı ya. O yüzden her VDD'yi insan gönül rahatlığıyla öneremeyebiliyor. Ancak hem 3D VDD'ye hem de Mahsun Hoca'nın VDD'sine kefilim. İncelediğim, oturup çözdüğüm kitaplar. O yüzden bu hocalardan dinleyecekseniz bu hocaların VDD'sini ilk kitap olarak kullanabilirsiniz. İkinci kitaba geldiğimizde artık giriş seviyesi kitaplarla veya işte giriş orta arası kitaplarla vakit kaybetmenize gerek yok. Direkt olarak 3, 4, 5 veya Sarmal'dan bir tanesini ilk soru bankanız olarak kullanabilirsiniz. Üçüncü kitaba geldiğimizde de gençler 3D orijinal metin acil, bu 4 kitaptan herhangi bir tanesini ikinci soru bankanız olarak tercih edebilirsiniz. Başta da söylediğim üzere bunlar bence çok çok minimum çalışmalar. Eğer ki güzel bir net hedefiniz varsa, güzel bir derece hedefiniz varsa bu kitapların üzerine mutlaka ve mutlaka Eyüp Bey, Barış, Ergi. Şu üçünden birini, hatta bakın benim gönlümden geçen şu üçünden ikisini, hatta vaktiniz varsa bu üçünden üçünü de çözmeniz olur. Ancak biliyorum bir sürü ders var, bir sürü konu var. Belki bu videoyu biraz daha geç bir tarihte izleyeceksiniz vesaire vesaire. Bunların hepsini çözecek zamanınız elbette olmayabilir. Bence naçizane görüşüm bu üçünden bir tanesini çözmeden sınava girmeyin. Yani Eyüp Bey, Barış, Ergi. Şunlardan bir tanesini mutlaka çözerek sınava girin. Çözebiliyorsanız da Diğerlerinin işte bir tanesini tam çözdünüz ya, diğer ikisinin işte zor sorularını, son testlerini vesaire çözmeye çalışın. Göz atmanızı ben tavsiye ediyorum naçizane. Şimdi gençler tam da bu noktada videodan yaklaşık %50 kopacak. Yani işte hocaların isimlerini aldılar, kitapların isimlerini aldılar, videoyu kapatıp çıkacaklar. Fakat şöyle acı bir tablo var ki bildiğiniz üzere bu hocaları milyonlar takip ediyor. Bu kitapları yüz binler çözüyor. Yani Eyüp Bey'in mesela gidip bir videosuna bakarsanız 300 bin, 400 bin, 500 bin izlenmesi var. Kaç kişi istediği okula ulaşıyor? Kaç kişi istediği hedefe ulaşıyor? Çok da az değil mi? Yani burada şu sonuca çıkmak çok zor olmasa gerek. Evet, bu hocalar iyi hocalar, bu kitaplar iyi hocalar. Fakat bunları zaten herkes kullanıyor. O zaman burada esas önemli olan şey ne? Nasıl kullandınız değil mi? Yani işte videonun bundan sonraki kısmında birazcık daha oradan konuşacağız. Ancak dediğim gibi zaten çoktan %50 çıkmış olacak. Eğer ki sen burayı izliyorsan doğru bir şey yaptığını söyleyebilirim yani. Bu kısımdaki ilk maddemiz ki zaten tüm sınavın en önemli maddesi çözemediğin sorular. Şimdi gençler bakın, çözemediğiniz sorular bildiğiniz üzere sizi esas olarak geliştirecek yerler. Zaten bir soruyu çözdüysen aslında bu şu manaya çıkıyor. O soruyu sen zaten çözecekmişsin. Yani o soruyu çözmüş olman sana pratik kazandırdı fakat çok da fazla yeni bir şey öğretmedi. Esas bir soruyu çözemediğin zaman orada senin için bir öğrenme fırsatı var. Ve de sen bu öğrenme fırsatlarını, gelişme fırsatlarını ne kadar iyi değerlendirirsen o kadar aslında ileri gideceksin ve de elindeki kaynakları, hocaları o kadar iyi kullanmış olacaksın. Peki çözemediğimiz bir soruda ne yapmamız gerekiyor? Yanlış olanı hemen sana söyleyeyim. Soruyu çözemedik, soru çözümü açtık, soru çözümü izledik, ikinci soruya geçtik. Berbat. Yani ne kadar berbat olduğunu kelimelerle bile anlatamam, öyle söyleyeyim. Çünkü sen bir soruyu bir başkasından dinlediğinde o soruyu öğrenmiş olmuyorsun. Peki ne yapacaksın? Video çözümünden soruyu dinledin ya, durdurdun, hemen kendin çözeceksin. Bak hemen diyorum. İzledin, durdurdun, hemen kendin çözeceksin. Zaten çoğu zaman ilk seferde anlamadığını göreceksin. Hele de soruyu gerçekten anlamadıysan dinlemene rağmen 10 saniye 15 saniye sonra denesen de baştan işlemleri yaptığında bir yerde takılacaksın. Bir yerde soru tıkanacak. İşte tam o nokta zaten sende yeterince iyi oturmamış demek. Orayı çözmen gerekiyor. Orayı çözene kadar da o soruyla boğuşman gerekiyor. Yani bir tane çözemediğin soruya gerekli önemi vermen gerekiyor. Asla video çözümden izleyip ondan sonra o soruyu geçmek efektif bir yöntem değil, doğru da değil. Yani şunu çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Herkes aynı kitapları çözüyor dedim ya. Derece yapan insanlarla, yüksek netler yapan insanlarla ya da işte hedefine ulaşan insanlarla diğerlerini ayıran en önemli faktör bu çözemedikleri sorulara nasıl yaklaştıkları. Ben mesela şunu çok görüyorum. Öğrenci bana diyor ki abi ben şu şu kitapları çözdüm ve bu netlerdeyim. Netlerim tıkandı, işte istediğim yerde değil. Diyorum hani bir kitabına bakabilir miyim? Rica ediyorum kitabı. Bir alıyorum mesela. Bazı sorular daireye alınmış. Hani o soruyu çözememiş belli. Ne yaptım bu soruyu diyorum. Abi ben onun video çözümünü dinledim diyor. Ama soruda işlem bile yok. Yani bu şekilde olmayacağını ben garanti edebilirim. Hani kesin konuşmak istemem ama olmayacak yani. O soruları, yapamadığınız soruları aktif bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Aktif bir şekilde öğrenebilmek için de kendiniz yapmanız lazım. Birinden dinlemek asla ve asla kendinizin öğrenmesinin yerini almayacak. İkinci madde olarak gençler size güzel bir tavsiyem olacak. Çok da belki duymadığınız bir tavsiye de olabilir. Dizilere kadar hızlı bir şekilde geldikten sonra limit türev integral yolculuğunuza başlamadan denemelere geçin. Çünkü limit türev integral dediğimiz kısım uzun sürecek. Haliyle uzun sürecek. Bunlar gerçekten geniş konular ve de bundan önceki konularda limit türev integralde aktif olarak kullanmayacağınız çok fazla bilgi var. Mesela ne demek istiyorum? Sadece limit türev integral çalışarak logaritma bilgilerinizi yeteri kadar taze ne yapamazsınız? Tutamazsınız. Çünkü logaritmadaki tüm özellikleri limit türev integral sorularında kullanmıyoruz. Bu yüzden de limit türev integrali komple öğrenene kadar geriye dönmezseniz, denemelere başlamak için işte limit türev integralin tamamen bitmesini beklerseniz oradan önceki konularda ciddi unutmalar yaşanabilir. Bu yüzden de limit türev integrale başlarken Geriye dönük denemelere geçmek bence AYT matematikte çok çok önemli bir nokta. Burada tabii ki şunu demiyorum yani AYT matematik denemesi alın işte limit türev integral sorularını boş bırakın demiyorum. İki tane seçeneğiniz var. Birincisi konu denemeleri. Bazı yayınların konu denemeleri var. Yayın ismi vermek gerekirse Barış'ın var, güzeldir. Deneme deposunun var, güzeldir. Bu yayınların başka yayınların da vardır eminim ki araştırırsanız bulursunuz. Konu denemeleri var. Mesela işte farazi konuşuyorum, trigonometri denemesi. Farazi konuşuyorum işte logaritma, parabol 2-3 tane konuyu birleştiriyorlar. Konu denemesi. Anladınız mı demek istediğimi? Bu konulardan 2-3 tane konuyu birleştirip deneme formatında soru yazıyorlar. Ben bunları açıkçası çok faydalı buluyorum. Özellikle dersi tamamen bitirmeyi beklemeden limit türev integrale başlarken bir yandan da böyle geriye dönük konuları bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Sürekli tekrar edip geliştirebiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz 2023'te limit türev integral konuları sınavda sorulmadı. Yani 2023 basım AYT denemesi bulursanız da çok güzel bir şekilde geriye kalan tüm konuları tekrar edebilirsiniz. Maalesef ki buna bir doğal afet sebep oldu. 23'te biliyorsunuz çok büyük bir deprem oldu ülkemizde. Bir sürü insan hayatını kaybetti. Eminim ki şu anda bu videoyu izleyen bir sürü arkadaşımızın da yakınları maalesef ki depremde can verdi. Tekrardan arkadaşlar hepinizin başı sağ olsun. Ben faydalı olabileceğini düşündüğüm için burada bunu söyledim ama belki de birkaç kötü anıyı sizin için canlandırmış olabilirim. Eğer öyleyse de sizlerden özür dileyerek bu konuyu kapatıyorum. Gençler bir diğer mevzu fasikül meselesi. Şimdi fasikül iki farklı durumda çözülebilir. Birincisi bir konu oturmaz. Yani konuyu çalışırsınız, konu oturmaz. Gerçekten bir şeylerin havada kaldığını hissedersiniz. O zaman konuyu bir tane fasikülden ilerletip A'dan Z'ye öğrenebilirsiniz. Bir diğeri de konu çok geniştir. Mesela trigonometri, mesela türev. Önünüzde çok geniş bir konu vardır ve de bu çok geniş bir konuyu siz bir fasikülle işinizi şansa bırakmadan halletmek isteyebilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Fasikülle çalışmakta hiçbir sorun yok. Sadece şunun farkında olmanız lazım. Fasikülle çalışmak diğer yöntemlere nazaran daha yavaş bir yöntem. Çünkü fasikül demek bir tane konu için belki 100 sayfalık, 120 sayfalık, 130 sayfalık tek bir materyali tüketmek demek. Yani buradan şuna geleceğim. Fasiküllerle çalışmakta hiçbir problem yok. Fakat zamanınız yoksa veyahut bir konuyu zaten hocanızdan dinleyerek, soru bankalarından çözerek anlayabiliyorsanız fasiküle girişmenize ben çok fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaman kısıtlı, çok ders var, çok konu var. Diğer şekilde anlıyorsanız, daha pratik yolla anlıyorsanız bu tarafa girişmeye o kadar da gerek yok. Fakat bu zamanla ilgili bir probleminiz varsa, zaman sınırı yoktur. Yani zaman kısıtınız yoktur. Netleriniz halihazırda güzel seyrediyordur. Fasikülle götürerek her şeyi garantiye almak istersiniz. Buna zaten hiçbir lafım yok. Keza ben kendi sınav senemde ben de bu şekilde yaptım. Sadece zaman mevzusunu vurgulamak zorundaydım. Çünkü bazen şöyle oluyor. Evet AYT matematikten eliyorlar. Evet AYT matematik çok önemli ama diğer bir sürü ders var, bir sürü konu var. Oraları da yetiştirmek zorundayız. Her şeyi paralel götürmek zorundayız. AYT matematikte zamanı fasiküle göm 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 göm. Diğer taraflardan çok fazla çalıp sınavı kaybedebiliyoruz. Toparlamak gerekirse fasikülle ilerlemek gayet okey. Sadece burada zaman mevzusunu çok iyi düşünmek gerekiyor. Gelelim bir diğer konuya. Soru çözüm videoları tekli, ikili, üçlü hiç fark etmez. Şimdi gençler soru çözüm videoları benim açık konuşmak gerekirse derece öğrencilerinin hemen hemen tamamında ortak gördüğüm bir davranış. Daha doğrusu ortak gördüğüm bir çalışma. Ben soru çözüm videolarının önemini şöyle düşünüyorum. Şimdi sen bir bireysin, bir tane insansın ve senin çalışmanın belli bir hacmi var değil mi? Bir üst sınırı var. Yani AYT matematikte kaç tane kitap çözeceksin? 4, 5, 6, yani 10 tane kitap çözemezsin. Piyasadaki her şeyi tarayamazsın. İşte burada soru çözüm videoları devreye giriyor. Şimdi şöyle düşün. Bir hoca var karşında. Mesela Eyüp Hoca olsun. Bu hocanın karşısına yüzlerce soru geliyor. Kitapları inceliyor, internette sorular görüyor. Yüzlerce, yüzlerce Şey inceliyor, tamam mı? Ve de bu materyallerden en beğendiği soruları ben bunları alayım da kanalımda paylaşayım da çocuklar faydalansın diyerekten alıyor, çözüyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Senin insan olarak belli bir hacmin var ve belli kaynağı tarayabiliyorsun ya. Tarayamadığın şeylerdeki o güzel soruları aslında bu hocalar çok güzel bir şey yapıyorlar. Buluyorlar, kanallarına sen al çöz diye koyuyorlar. Yani sen diyelim ki kaynaklarını seçtin seçtin. Tamamen farazi örnek veriyorum. Ergi yayınlarını çözmeye vaktin kalmadı. Hocalar gidiyor zaten erginin içindeki en güzel soruları buluyor. Bunları bir de YouTube'a yüklüyor ki sen git o soruları bul, çöz, faydalan diye. O yüzden bu soruları çözmek çok akıllıca bir şey. Yani bakın artık doğruyu falan geçtim. Kelime buradaki bence doğru kelime seçimi akıllıca, çok akıllıca. Çok akıllıca, stratejik olarak çok doğru. Çünkü tarayamadığın kaynaklardaki şeyleri de görebilmeni, toplayabilmeni sağlıyor. Burada da çok güzel kanallar var. Gerçekten bir sürü güzel kanal var. Hani gönül ister ki hepsini takip edin. Ancak muhtemelen hepsini takip etmeye vaktiniz olmayabilir. Siz en beğendiklerinizi, tarzı size en çok uyanları takip edebilirsiniz. Ben tüm hepsini sayacağım. Eyüp Bey'den başlayalım. Eyüp Bey var. Aranıp bulunamayan matematik soruları var. Moz Akademi var. Tunç Kurt var. Şükrü Akkoyun var. Anıl Hoca ile matematik var. Matematiğin Fatihi var. Bunlar bence, ha bir de Nagihan Hoca var. Onu da unutmayayım. Bunların hepsi bence çok çok güzel faydalanabileceğiniz kanallar. Abi senin olmazsa olmazın var mı diye soracak olursanız saydığım ilk 3 isim yani Eyüp Bey, aranıp bulunamayan matematik soruları, bir de Moz Akademi, Mahsun Hoca. Bu üçünü bence mutlaka takip edin. Ancak dediğim gibi gönül ister ki hepsini takip edin. Hepsinin attığı soruları çözün. Bir de arkadaşlar son maddemiz olarak geldik branş denemelerine. Şimdi branş denemelerinde şöyle bir mesele var. Birazcık TYT ve AYT ters yapılarda. TYT matematikte kitapta ortaya kadar böyle piştikten sonra denemelere atıp kendine denemelerde gelişmek daha doğru ve daha efektifken AYT matematikte de kitap çok daha önemli. Yani kitaplarda pişmek, kitaplarda olgunlaşmak inanılmaz önemli. Tam tersi olarak da kitaplarda pişmeden, kitaplarda olgunlaşmadan bir an önce aceleyle denemeye geçmek de bir o kadar kötü. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. AYT matematikte arkadaşlar kitap, kitap, kitap. Deneme tabii ki lazım fakat kitaplarla işiniz bitmeden denemelere sakın atlamayın. Deneme konusunda ben kolaydan zora tavsiyelerimi vereceğim şimdi. Buraya not almıştım. Sadece şunu söylemek istiyorum. AYT olduğu için mevzumuz sayacağım ilk denemeler bile çok kolay denemeler değil. Yani kitaplarda pişmeden atlarsanız zaten tokatı basacaktır size bu denemeler. İlk seviyede mikro orijinal kullanabilirsiniz. Acile bakabilirsiniz, toprağa bakabilirsiniz. Dediğim gibi çok kolay denemeler değil. Bir sonraya geçtiğimizde 3, 4, 5 ve sarmal var. Bir seviye daha atlıyoruz. 3D orijinal var. Bir seviye daha atlıyoruz. Barış Metin var. Benim bunların içerisinden yani çözmeden sınava gerçekten girmesen iyi olur dediklerimde 3, 4, 5, 3D ve de Barış. Geriye kalan hiçbir şeyi çözmeyeceksen bile en azından bu 3 deneme setini ben çözmeni tavsiye ederim şiddetle. Benim AYT matematik hakkında konuşmak istediklerim bu kadardı. Burada dediğim gibi gençler sadece şunu bir kere daha vurgulayayım. Zaten yüzde artık hani videonun buraya kadar çıkan kısmı 70'lere 80'lere dayandı. Ben şunu kalan kısım için bir kez daha vurgulayayım. Hoca seçimi evet önemli, kaynak seçimi evet önemli fakat iş sizde bitiyor. Bu hocaları bu kaynakları nasıl değerlendirdiğinizde bitiyor. Zaten Eyüp Hoca'nın bir videosunda 500 bin izlenme var. İşte saydığım kaynaklar belki bilmiyorum kaç sattıklarını, 500 bin 600 bin mi satıyorlar. Ne kadar fazla insanın çözdüğünü siz düşünün. Mesele dönüp dolaşıp yaptığınız ekstra şeylerde ve de kitapları çözerken nasıl çözdüğünüzde, çözemediğiniz sorulara nasıl yaklaştığınızda bu kısımlara dikkat ederseniz AYT matematikte sırtınız yere gelmeyecektir. AYT rehberleri devam edecek, diğer videolarda görüşürüz. Eğer ki kanala işte abone olursanız, beğenirseniz, bunları çok söylemeyi sevmiyorum ama bunları yaparsanız tabii ki beni de mutlu edersiniz diyorum. Seviliyorsunuz. Adios.